Lenovo Legion Go'da R D R iki kaç F P S veriyor? Gelin bakalım. Hangi ayarlarda kaç F P S veriyor? bin p'de şu an bin p'de açacağım. Bazen tam, tam ekran olmuyor. Nasıl bir iş ben anlamadım. sekiz yüz p'de yüz on altı, yüz yirmi, yüz on, yüz yirmi falan oluyor. Ben geç burayı. Param niye gitti benim? Şimdi dışarıdayken yüz on F P S oldu. yüz on F P S sekiz yüz p'de yine iyi. Ha, atım burada. Şöyle gidelim. Şimdi yüz on altına düşmüyor. Tamam mı? yüz on altına düşmüyor bak. Ha, şu an bin p oldu, tamam. Bak şu an doksan F P S'e düştü bin p'de. Ama kalite arttı. Gidiyorum şu an. Uy. <laughs> Adama tekme attı lan. Peki kalite bak, texture quality ultra'da düşük düşük falan, su kalitesi düşük falan. F S R balance'da, keskinlik yarıda, öyle yani. Ama sarıyor yine de, tam ekran olsa sarıyor. Tam ekran niye olmuyor? Bu meseleyi çözemedim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.